Gece sırt İki arkadaş şehir dışındaki terk edilmiş bir okul binasına gizlice girer. Binanın içi tozlu, duvarlarda kırık tahtalar ama çok sessizdir. Tam geri dönmek üzereyken bozuk bir zilin sesi çalar. Ding, ding. Biri şaka mı yapıyor? Der biri. Koridordan bir kapı kendi kendine açılır. Kapının üzerindeki tabela 4C sınıfı. İçeriden bir fısıltı gelir. Defteri tamamla yoksa kalırsın. Arkadaşlardan biri içeri girer, diğerini dışarıda bırakır. Işıklar titrer. Defterin sayfaları kendi kendine çevrilir. Sayfada şu yazar: Bugün ziyaretçiyi tut. Dışarıdaki arkadaş kapıyı zorlar ama kapı kilitlenmiştir. Son sahnede sınıftaki boş sıralarda eski okul kıyafetli öğrenciler belirir. Ama yüzleri yoktur, fısıltı tekrar eder. Ah, zil çaldı. Çıkamazsın artık. Ekran kararır. Bazı okullar asla kapanmaz. Sadece bekler. Daha fazla hikayeler için kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Teşekkürler.